Abu Dhabi, Suudi Arabistan, Oman, Kuveyt, Katar, Mısır.
Ya ama evet. Ben Mısır'dan da geliyorum.
Hepsi böyle direkt uçuşlar yani.
Hı hı.
Her gün. Bir de vizesi de kaldırdık.
Ha, kalktı bize de. Ha.
Ha, onlar için kaldırdık böyle Haziran, Temmuz, Ağustos.
Ya onlar çok iyi geziyor, iyi para harcıyorlar. Hı hı.
Adam bakmıyor yani bu şu kaç para maç para.
Tabii tabii. Rahatlar.
Adam sadece şey beni tekneye götür.
Hı hı.
Hiç sormuyor yani kaç para oldu. Hiç. Arıyor işte bizim ofisimize şey diyor bize iki tane böyle araba gönder şoför.
Hı hı.
Hiç sormuyor kaç para ne ya.
En güzel turist cinsi.
Ya işte finansal tarafına güzel ama böyle biraz garip davranıyor.
Güzel. Rahatlar biraz.
Yani
Rahatlar.
Mısır turistlerin bunları duymaması lazım yalnız.
Klimayı kısalım mı?
Sıfıra getir istersen.
Yok hayır, şeyde bir de iyi.
Şu.
Çok darlarsanız veya üşürseniz yine kısarız.
Söyleyeyim.
İyi misin dostum?
Biraz komple kapat istersen.
Yok hayır, hafif vuruyor ya şimdi. Şey, eğer darlarsa kapatırız.
burası artık kuzu çevirmeler başlıyor.
Ha, kuzu çevirmeler de yani.
Ha işte herkes katılırsa dönüşte uğrarız. Bir yere akşam yemeği.
Nasip yani işte.
Bakarız. Size bağlı.
Biz de bu kuzu çeviririz.
Bazen millet sevmiyor. Mesela benim eşim sevmiyor.
Hı hı.
Kuzu kokuyor.
Ya diyorum ben sen ne biçim boşnaksın ya. Kuzu çevirme yemiyor. Ya işte kokuyor falan.
Bazen kokuyor.
Biz oturuyoruz herkes kuzu çevirme yiyor, o kebap yiyor. Tövbe estağfurullah diyorum ya.
Osmanlı'nın ana yemeği kuzuymuş.
Eh,
Ha?
burada bir düğün, bir şey böyle Kuzusuz geçmez.
Ablanı çekmedin hiç. Mesela şöyle yapmak zaman.
Olur mu ya?
Çeker.
20 insan var, bir tane kuzu çeviriyor, yetiyor.
Ablanı tutsana. Şeye çıksın.
Ne uğraşacaksın işte, mangal, yemek falan.
Tamam keser oraları.
Ablanı meşhur etmiş.
No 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 no.
Aşıkı oldu ya.
Ya hayır ya.
Fotoğraflarını çekip şey yan yana fotoğrafınızı çek, yanak yana daha şey olursun.
Çektim çektim sanat.
Shrek düşerken
Şimdi zaten çekmiş. Anam onu bulduğuma ben de çok seviniyorum.
Evet şurada. Bak şurada sağda çevirelim.
yanak yana çek.
Bu
Ne yapıyorsun?
Yeşil bebek. Yeşil bebek. Ya ben bayıldım buna ya. Çok güzel. Karanlıkta çok korkunç görünüyor. Yan tarafı tamamen Shrek'in aynısı bu arada. O kamburluk, o surat.
Ya çekme çekme.
Arkadaşlar bir saat kadar yolumuz kaldı. Tuvalet ihtiyaç olan var mı? Lavabo.
Yok.
Girsek fena olmaz aslında.
Ha tamam.
Sen girmek istiyor musun?
Şey, yapalım şeyimiz.
Uğrarız. 5 dakika uğrarız.
Tamam.
Var mı?
Benim ihtiyacım yok.
Burası Jablanica.
Hayır hayır. Ya bizim oğlanın tuvaleti gelince de müsait bir yerde şey yaparsın sen.
Ha, şurada mesela şu cami Türkiye Diyanet
Galiba
Hı.
Vakfı yaptı.
oraya.
Diyanet var.
Evet. Şu cami.
Hı hı.
Şey arkadaki şey.
Şu caminin adı Türk Boşnak Kardeşliği
Şey, ha bilmiyorum.
Sen al abi.
Camii.
Ha, Türk başı.
Sen al abi.
İşte.
Resmi adı bu.
Şey duracak galiba.
Hı.
Duracak.
Ha tamam.
Ha, tuvalet.
Ha tamam.
Cevap vermiyor da.
Müsait bir yerde inebilirim.
Ha.
<laughs>
3 dakika dururuz.
Arka, arka derin mi büyük mü?
Tamam, tamam.
Ha işte Burek King.
Buradaki
Ha, Börek King.
Herkes soruyor bak.
Börek King.
iyi tabela, iyi reklam.
Hı.
Yani yol üzerinde. Burası ana yol işte. Mostar'a, Adriyatik'e kim gidiyorsa buradan geçiyor.
Ha, Adriyatik'e giden yol burası ha.
Ya. Dubrovnik, Split, Adriyatik, Karadağ.
Anam.
Tamam, daha
Battı anam zaten.
Tamam.
Sağ veriyor.
Tamam, gelelim mi evde?
Bu yere Çinli turistler geliyor.
Ha, Çinliler geliyor. Allah Allah.
Çinli turist buraya çok geliyor. Neden?
Neden acaba?
Çünkü şurası bir tane komünistler müzesi var.
Ha, ondan dolayı. Ha.
Ha, burada bir savaş olmuş işte komünistler, Naziler falan.
Anladım.
İşte bunlar komünist olduğu için burayı çok seviyor. Burada yani Yugoslavya döneminde burada her sene böyle şey kutlamalar vesaire, yürüyüşler. Artık komünist bitti. O şeyler de bitti. Ha şurası müze bak.
Burası ha müze.
Evet.
Bayram Şerif mübarek olsun diyor.
Hı.
Hı.
Yukarıda bir şey yazmışlar.
Evet gördüm.
Baba, böyle bir şey değil. Mükemmel olmuş değil mi çekimlerim?
Evet. Tuvalet veya kuzu çevirme foto molası.
<laughs> Kızı çeviriyor.
Şuradan çevriliyor. Tuvaletler de solda. 5 dakika.
İnce misin?
Yok inmeyeceğim.
Ben de sadece kemeri açacağım.
İstiyorsan ama. Tamam.
Anne, anne beni böyle çekmiş.